Yağmur Yüreklim. Daha önce aslında bunu paylaşmıştım. Fakat daha da bir hafifletilmiş şekilde tekrar yapma gereği duydum. Çünkü bir takipçim rica etmiş. Sevgili Tuğçe'ye gönderelim bunu. Daha da hafifletmiş şekliyle. Şöyle birkaç değişiklik yaptım. Anlaşılır olsun diye. Bir kısmını da kapattım. <laughs> Şuradan başlıyoruz. Si bemol bir dörtlük eşittir 70 metronom saati. C denince 4 dörtlük. La ile başlıyoruz. Sanyo'dan döndüğümüzde fa alacağız burayı. Şuraya sanyo koydum. Sanyo'ya geldiğimizde buraya döndüğümüzde fa alacağız. Şöyle la, re, mi, fa, re, fa, re, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, do, re, do, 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 do. Vuruşları da gösterdim. Burada solle alıyoruz do'yu. Devam ediyoruz. La, si, do, re, si, re, si, re, do, re, mi, do, do, re, do, si, si, la, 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 la. Tekrara gidiyoruz. Ve sonra tekrar geçtikten sonra Şam bölümüne geleceğiz. Eserin Şam bölümü şöyle. Piyano diyor. Yani hafif olarak. Es, do, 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 re, si, es, si, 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 do, si, la, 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 re, mi, do, si, la, do, re, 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 do, es, do, do, fa, mi, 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 do, si, si, la. Birinci dolabın sonuna geldik. Birinci dolap birinci tekrarda çalınıyor. İkinci dolap ikinci tekrarda çalınıyor. Yani şuradan alacağız. Tekrar şuraya döneceğiz. Buraya gelindiğinde şuraya geçeceğiz. Buradan yukarı faya bağlayacağız. Tekrara gidiyorum. Do, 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 re, si, es, si, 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 do, si, la, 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 re, mi, do, si, la, do, re, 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 do, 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 fa, mi, mi, mi. Bu do, mi'nin süresini de buraya ekliyoruz. Yani do, do, fa, mi, mi, do, re, mi, fa.
Buraya bağlıyoruz. Mi, do, re, mi, fa ve aynısını re, mi, fa, re nakaratı artık burada çalındığı gibi işliyoruz. Şimdi bir de kısa bir pratik yapacağım.